Herkese merhabalar. Tactips Stüdyo'da bugün İşin Mutfağı programımızın ilk bölümünde başlamasına saatler kala EuroBasket 2025'i, milli takımımızı ve diğer katılan takımları değerlendireceğiz, konuşacağız. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like'a tıklamayı ve özellikle milli takımımıza dair beklentilerinizi ve yorumlarınızı aşağıya bırakıp etkileşime girmeyi unutmayın. İşin Mutfağı'nın birinci bölümü başlıyor. FIBA EuroBasket 2025 yarın başlıyor ve Avrupa basketbolunun en büyük milli takım organizasyonu bu yıl 4 farklı şehirde gerçekleşecek. Grup aşaması maçları Letonya'nın Riga, Finlandiya'nın Tampere, Kıbrıs'ın Limasol ve Polonya'nın Katowice şehirlerinde oynanacak. Turnuvanın final aşamasına ise Riga ev sahipliği yapacak. Toplam 24 takım altılı 4 grup halinde mücadele edecek ve her grubun ilk 4 sırasındaki takımlar çapraz eşleşmeyle eleme turlarına yükselecek. Basketbol severleri sahada Nikola Jokic, Luka Doncic, Giannis Antetokounmpo, Alperen Şengün, Bogdan Bogdanovic, Franz Wagner, Dennis Schroeder, Lauri Markkanen ve Kristaps Porzingis gibi oyunun kaderini değiştirebilecek süper yıldızlar bekliyor. Avrupa'nın en büyüğü olma yolunda kıran kırana geçecek bu mücadelede gözler şimdi kimin mutlu sona ulaşacağında. Tabii ki bizim gözümüz Ergin Ataman yönetimindeki milli takımımızda olacak. 2022'deki turnuvaya son 16 turunda Fransa karşısında talihsiz bir yenilgiyle veda eden milli takım son birkaç turnuvadır açıkçası bize hayal kırıklıkları yaşattı desek yeridir. Bunun en önemli nedeni ülkece girdiğimiz beklentiydi bence. Uzun yıllardır madalya sıralamasında olamayan milli takımımızda geçtiğimiz organizasyonlardan farklı olan birkaç unsur var. Birincisi ki bence en önemlisi Alperen Şengün'e sahip olmamız. Turnuvanın en yıldız 5 oyuncusundan biri net bir şekilde NBA'de kendi takımının da burada milli takımımızın da en büyük yıldızı kuşkusuz ki. Alpi ile birlikte belki de tarihimizde hiç olmadığı kadar çeşitli bir uzun rotasyonu ile Riga'da yerimizi alacağız. Post oyunlarında Ömer Faruk Yurtseven'i ile, atletizmi ve blok tehditiyle Adem Bonası'yla, dış şut tehditi ve tecrübesiyle Sertaç Şanlı'sıyla ay yıldızlılarımız bizleri heyecanlandırıyor pota altında. İkinci unsura gelecek olursak bunu mental yönden anlatabilirim. Önceki turnuvalarda bizleri heyecanlandıran genç oyuncularımız Cedi ve Furkan'dan büyük beklentilerle girdiğimiz, ancak oralarda ekol, basketbol ve takım içi dinamiklerin tam oturmadığı düzenlerde defektlerimizi gördüğümüz, sonucunda ise bize hayal ettirdiklerini gerçekleştiremeyen bir takımla karşılaşmıştık. Ancak bu turnuvada hem kamuoyunda hem de medyada büyük beklentiler olmaması bence çok büyük avantajımıza olacak. Baskı ve stresten uzak olduğumuz ortamda kendimizi turnuvanın underdog'u olarak nitelendiriyorum. Ayrıca hücumda artık sadece Cedi ve Furkan'ın eline bakmıyor durumda olacağız. Sağlıklı bir Larkin ve süperstarımız Alpi ile daha fazla opsiyonumuz olacaktır umarım.
Üçüncü unsur ise Koç Ergin Ataman'ın kariyerindeki tek eksik halka olan milli takım madalyasının etkisi. 2 gün önce koçun son açıklamaları beni çok heyecanlandırdı. 2 senedir bu turnuvayı kafada oynadığını ve çok hazır olduğunu söyledi. Ergin Hoca özelinde onun koçluğunu yaptığı takımların maçlarını, koçun açıklamaları üzerinden okumayı çok seviyorum. Çok nadirdir ki iddialı olduğu ortamdan geri kaçtığı ve başarısız olduğu. Kafaya takmış bir Ergin Ataman insana büyük güven veriyor. Ve milli takım özelinde bu açıklamalarını uzun zamandır görmüyorduk. Bu da bence takımı tetikleyen ciddi bir unsur olacak. Videoyu beğenmeniz halinde milli takımın her maçından sonra saha içi ile alakalı detaylı konuştuğum yayınlar yapabiliriz. Ama onun öncesinde turnuva genelindeki saha içi projeksiyonuma bir bakalım. Turnuvada bizim psikolojimizi belirleyecek şey çok net bir şekilde ilk maçta ev sahibi Letonya ile oynayacağımız maç. O maça da favori olmayan taraf olarak çıkıyoruz ve o maçı ola ki kazandığımız takdirde çok ciddi bir mental dominasyonu elimize geçirmiş oluruz bence. Bu hem sonraki turda nispeten daha düşük bir profil bir takımla eşleşme ihtimalimiz açısından hem de özgüvenimizi depolamamız açısından en kritik nokta ve maç. Zira turnuvanın favorisi Sırbistan ile de gruptaki son maçımızda oynuyoruz ki bu ciddi bir avantaj olacaktır. İlk maçtaki yüksek performans, iyi oyun ama sonucunda yenilgiyi de bir nebze kabullenebiliriz. Zira galiptir bu yoldaki mağlup diyebiliriz. Bu maçta olduğu gibi oynayacağımız diğer karşılaşmalara da maç maç bakmamız gerektiği kanaatindeyim. Çünkü oturmuş bir oyun düzenimiz yok. Ancak belli ki sonraki yıllara ve jenerasyonlara da aktarmak istediğimiz bir kültür var. Buna nazaran her maçı bir hedef belirleyip büyük resim yerine küçüğüne bakmanın bizim için avantaj olacağı kanaatindeyim. Hazırlık maçlarına baktığımızda saha içine dair de iki notum var. Onları da aktarıp milli takım tarafını kapatalım şimdilik. Bunlardan ilki Türkiye basketboluna antitez bir yapıda, reboundu birinci önceliklerimizden ve iyi yaptığımız noktaların başında görmemiz. Zira transition hücumları için kaliteli savunma reboundu, ikinci şanslar için çok agresif hücum reboundu stratejimizi net bir şekilde gözlemledik. Bunu da anlayabiliyorum çünkü elimizde Adem Bona var ve dış şut yüzdemizin hiç istediğimiz seviyede olmaması dolayısıyla alternatif planlara odaklanmamız. Yıllarca verdiğimiz hücum reboundlarıyla kaybettiğimiz maçlara taş çıkartacak mıyız acaba, ne dersiniz? Görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. İkinci notum ise Ergin Hoca'nın 2 uzunlu 2-5 numaralı sistemi ne kadar süre ve nasıl kullanacağı konusu. Çünkü bu da sahaya yerleşimimiz ve Alperen'in hücumda ne şekilde ne kadar kullanılacağı konusunun kilidi olabilir. Son sezonunda Houston'da hücumda bir önceki seneye göre daha az özgür ve kendi standartının altında olan Alpi kuşkusuz hücumda bizim ilk silahımız olacak. Orta mesafeleri, uzundan uzuna oyun kurduğumuz dakikalar ve ona açacağımız alanlardan sonra ters tarafa yönlendirdiğimiz toplar, çok bilinmeyenli denklem gibi görünen bu unsurların cevabını turnuva boyunca arayacağız.
Milli takımımıza dair turnuva öncesi ilk aklıma gelenler ve stratejilerimiz, planlarımız ve umutlarımıza dair söyleyeceklerimi yeni programım olan İşin Mutfağı'nın ilk bölümünde konuşmak istedim. Yolun sonu madalya olsun. Gelelim turnuvanın favorisi ve grupta da rakibimiz olan Sırbistan'a. 2002'den bu yana büyük turnuvalarda altın madalya hasreti çeken ve 2001'den beridir de Eurobasket'te henüz zirveye çıkamamış olan Sırbistan, bu kez geçmişin gölgesinden sıyrılmaya ve büyük özlemi sona erdirmeye kararlı bir şekilde EuroBasket 2025'e hazırlanıyor. Takımın kadro derinliği ve yıldızları herkese olduğu gibi beni de bir üşütmüyor değil. Avrupa'nın en değerli basketbolcusu Nikola Jokic'in liderliği ve Bogdan Bogdanovic'in oyunu yönlendirme becerisi Sırbistan'ı turnuvanın en korkulan ekiplerinden biri haline getiriyor. Neredeyse her pozisyonda rakiplerine hem teknik hem de fiziksel anlamda üstünlük kurabilecek bir kadroya sahip olan Sırplar için aslında şampiyonluk yolundaki en büyük rakip yine kendileri. Bence, çünkü bu takımda olabilecek tek sorun koç faktörü tartışması. Deneyimli çalıştırıcı Pesic'in modern basketbolun ritmine ayak uyduramayan oyun tercihleri ve takımı sıkı kalıplar içinde oynamaya zorlaması kadronun potansiyelini sınırlayabilecek en büyük risk olarak görülüyor. Jokic'e de bunu sağlamazsa Koç Pesic zoru başarmış olur bence. Yine de takımın savunma reflekslerini Pesic'in sistemine otomatik olarak adapte edebilmesi onun en büyük avantajı olabilir. Hücum tarafında ise özellikle son 16 turundan itibaren Jokic'e uygulanacak ikili sıkıştırmalar arttıkça, Micic ve Bogdanovic top paylaşımı ve topa baskıda oda sıcaklığından sapma yaşadıkça 4 numara pozisyonundan ve dış oyunculardan gelecek dış şut katkısı altın madalya yolunun belirleyici unsurlarından biri olabilir. Sırbistan için bu turnuvada gümüş ya da bronz hiçbir anlam ifade etmiyor. Onların gözünü kamaştıran tek şey altın. Mercek altına alacağımız diğer takım Almanya. Kolektif anlayışı, güçlü kimyası ve üst düzeye gün geçtikçe daha da yaklaşan oyuncu kalitesiyle dikkat çeken Almanya bildiğiniz üzere son dünya şampiyonu. Şimdi gözünü EuroBasket 2025'e çevirmiş durumda. Ellerinde Dennis Schröder gibi temposu yüksek, maçın ritmini tek başına değiştirebilecek bir lider var. Yanında ise Franz Wagner gibi her iki yönüyle oyunu domine edebilen genç bir yıldız. Olağanüstü bir fiziğe sahip tabii, bir de şu an takım çalıştırıyor olsam en isteyeceğim tarzda oyunculardan birisi. Almanya'nın dikkat çeken bir diğer özelliği ise yan parçalarının da sistem içerisinde oldukça verimli performans sergilemesi. Bu takıma dair en net ve temiz gözlemim, en efektif hallerini geçiş oyununda ortaya çıkarabilmeleri. Çünkü yarı saha hücumunda tempoları düşerse ritimden kopmaları çok mümkün.
Bu yüzden savunma reboundunu alır almaz tempoyu zorlamak ve hızlı hücumlarla rakip savunmalar yerleşmeden skor üretmek onlar adına kritik. Turnuvanın en büyük favorilerinden biri oldukları şüphe götürmez. Hatta Sırbistan'ın ardından gelen en ciddi şampiyonluk adayları olarak gösteriliyorlar. Fakat bu kez akıllardaki en büyük soru işareti Dünya Kupası zaferinin mimarı Gordon Herbert'ın ardından göreve gelen ve üst düzey koçluk kariyerinde önemli bir başarısı bulunmayan Alex Mumbru'nun bu yıldızlarla dolu takımı nasıl yöneteceği. Almanya belirli bir sistem dahilinde oynayan ve dengeyi koruyarak kazanan bir takımken Mumbrú yönetiminde ne tür bir oyun karakterine bürünecekleri merak konusu. Hele ki Dennis Schröder'in günü değilse. İşte o zaman Almanya'nın da ritmi, oyunu ve özgüveni sallanabilir. Bu yüzden Almanya'nın madalya yürüyüşünde oyun kimyası kadar kenar yönetiminin katkısı da altın kadar değerli olacak. Birkaç kelam daha edeceğim takımlara dair de kısa kısa notlarımı paylaşıp videoyu sonlandıracağım. Giannis'in Yunanistan'ı potansiyel var ama Yunanistan yıllardır madalya özlemi çekiyor ve bu turnuvada beklentilerin yüksek olduğu bir başka sınav olacak. Ellerinde Giannis Antetokounmpo gibi oyunun dengesini tek başına değiştirebilecek bir süper yıldız var ama onunla nasıl oynayacaklarını hala tam anlamıyla çözememiş durumdalar. Kadro derinliği de geçmiş yıllarla kıyaslanamayacak derecede. Hazırlık maçlarında da gördük ki savunma sertliğini artırdıklarında sonuç alıyorlar. Ancak o savunma performansını hücuma tempoyla taşıyamadıklarında işler kilitleniyor. Kağıt üzerinde savunma takımı gibi görünseler de aslında Giannis'i tempoyla buluşturamadıkları her senaryo onların hücumunu felce uğratıyor. Kısalardan skor katkısı alınmadığı sürece Giannis'in bireysel performansı da sınırlı kalıyor. Spanoulis'in en büyük sınavı sistemi Giannis'e göre şekillendirmek ve onu açık alanda etkili kılmak olacak. Çünkü her maç 25 sayı barajını aşamayan bir Giannis'le bu takımın madalya yarışında tutunması çok zor. Öngörülemez İtalya. Sürprizlerin takımı İtalya. Her turnuvada bir sürpriz takım arayanların ilk bakacağı yer. Yakın geçmişte herkesin favori gördüğü takımları mağlup ederek ne kadar tehlikeli olduklarını gösterdiler. Genç ve enerjik oyuncularla tecrübeli isimlerin dengeli bir karışımı var. Gallinari, Melli, Fontecchio ve Thompson gibi isimler takımı saha içinde ayakta tutarken Procida, Spagnolo, Diouf gibi gençler momentumu bulduklarında rakibi dağıtabiliyor. Ritmi yakaladıklarında ne yapacaklarını kestirmek imkansız. Bu enerjileri ve her an her şeyi yapabilirler havası onları öngörülemez bir tehdit haline getiriyor. Ancak temel problemleri pivot rotasyonunda derinlik eksikliği ve Melli'nin hücumda yalnızca bir pasör gibi kullanılmasından kaynaklanan hücum tıkanıklığı. Buna rağmen takım içinde oluşan güçlü bağ Polonara'nın yokluğunda daha da güçlenmiş durumda. Onun için oynamak, her galibiyeti ona adamak gibi duygusal bir motivasyonla sahadalar. Gianmarco Pozzecco yönetiminde çılgın ama organize bir takım olarak her favoriye zor anlar yaşatabilecek güçteler.
Jenerasyon geçişindeki İspanya, görkemli geçmişin gölgesinde son Eurobasket şampiyonu olan İspanya, uzun yıllardır Avrupa basketbolunun en güvenilir madalya takımıydı. 2000 sonrası her büyük turnuvada neredeyse podyumda yer aldılar. 17 turnuvada 13 madalya gibi akıl almaz bir istikrarla oynadılar. Ancak bu kez işler değişiyor. Rudy, Gasol'lar, Sergio Llull gibi jenerasyon oyuncularının sahne dışına çekildiği ve büyük yıldızlarının olmadığı bir dönemdeler. Scariolo'nun oyun planı hala disiplinli ve etkili ancak artık bu planı uygulayacak oyuncu grubunun tavanı eskisi kadar yüksek değil. Aldama ve Hernangomez kardeşlerin liderlik etmeye çalışacağı bu genç kadro büyük rol sorumlulukları altında ilk kez bu kadar ciddi bir sınava çıkacak. İspanya adı hala beklenti yaratıyor ama bu kez o alıştığımız makine gibi işleyen yapının yerini, ritmini kolay kaybedebilen bir takım almış olabilir. Eğer bu yeni jenerasyon özellikle hücum tarafında skor üretiminde zorlanırsa İspanya'nın madalyasız bir turnuva geçirmesi ve hatta erken veda etmesi kimse için sürpriz olmayacaktır. Böylece FIBA EuroBasket 2025 öncesinde turnuvanın dikkat çeken ekiplerine kısa bir bakış atmış olduk. Her biri farklı hikayelerle geliyor. Kimisi büyük bir mirası omuzlarken, kimisi yeni bir sayfa açmanın peşinde. Ancak bu sahnede her şey mümkün. Sürprizler, kırılmalar ve unutulmaz anlar bizi bekliyor. Biz ise tüm kalbimizle A Milli Basketbol takımımızın arkasındayız. Yıllardır beklediğimiz o büyük başarı için bu kez her şeyin mümkün olduğuna inanıyoruz. Tactips Stüdyo ekranlarında İşin Mutfağı 1. bölümden bu kadar. Sen de yorumlarını, görüşlerini ve turnuva hakkındaki tahminlerini ve beklentilerini aşağıya bırakabilirsin. Kanalımıza abone ol, bildirimleri aç ve gelişmelerden anında haberdar ol. İşin Mutfağı'nda daha fazla Eurobasket içeriği görmek istiyorsan yorumlarda belirt.